Hazreti Ali Efendimizin döneminde bir cinayet olmuş. Bir kafir, şimdi kafir demek de suç, gayrimüslim. Kafir, kafirlik hakaret. Bir kafir, bir mümini öldürmüş. Mesela Hazreti Ali Efendimiz'e intikal etmiş, adam öldürmedim diyor. O arada Hazreti Ali Efendimiz öldürmedim deyince adam şahit gelmesi gerekiyor. İtiraf etse mesele yok. Şahit getirin diyor. Arıyorlar. Bir tane şahit geliyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, bunun şu Müslümanı öldürdüğünü gördün mü diyor. Gördüm diyor. Nerede gördün diyor. Sokağın ortasında ben gördüm, sokağın başındaydım diyor. Meseleye dikkat edin. Yemin eder misin gördüğünü? Gördüm diyor. Yemin ediyor. Sana bir soru soracağım diyor. Sen bir Müslüman öldürülürken niye gidip yardım etmedin ona diyor. Onun elinde diyor hançer vardı diyor, ben hançersizdim diyor. Sen sokağın başındaydın, bağırsaydın bu Müslüman öldürülüyor diye diyor. Üzerime gelirdi diyor. Ne mahkemesi bu? Bir cinayet davasını görüşüyorlar. Şahidi dinliyor Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh. Hazreti Ali korumalarını çağırıyor. Şu adama iki göz fazla diyor. Bir müminin öldürülüşünü seyredenin bir gözü çoktur. Çıkarın şunun gözünü diyor. Ve adamın gözünü çıkarttırıyor.